Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTuber oyunu oynayacağız. Bu oyunda YouTuber olup YouTuber'luğumuzu göstereceğiz. Hemen başlayalım. Şu anda yapıyoruz işte bir şeyler. Bizim YouTuber'cumuz. Hemen kostümlerimize bakalım. Upgrade kaç liramız var? Hemen biz üstümüze upgrade'leyelim. Hmm, bizim bir dört yüz liraya daha ihtiyacımız olsa güzel olur aslında. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kendimizi böyle yükselteceğiz. Çok büyük YouTuber'lık yapacağız sonra. Bak, gördüğünüz gibi yorum atıyorlar. Biz de akşama kadar YouTube çekiyoruz. Biz para kasalım. Sonra shop'a bir bakalım. Shop'ta hiçbir şey yok, ancak bunlar var. Şunu alalım. Bu ne? Beyaz. Şunu. Evet. O iyi para kazandık ha. Oh bak, güzel bir masum. Ben şey istiyorum ya. Nerede o? O pahalıymış. En iyisi başka zaman. Bir tane daha mouse'umuzu alalım. Bir tane daha. Bakalım ne olacak. Güzel para kazanıyoruz arkadaşlar. Ha, levelimizi level atlatamıyoruz mu? Tamam, atlatmışız. Yok, almayacağım ben. Şundan alalım. Bundan alalım. Abi siz de canlaşmış orada.
Gitti. Biz ne oynuyoruz anlayamıyorum ki. Şuna bak, bilgisayarımız kırık, dökük. Şura nere? Oh, pahalıymış buralarda. Tamam. Arkadaşlar şimdi şunu bir yükseltelim. Level up. Şunlar. Bu. Güzel para veriyor şu anlık. Şu bilgisayarımızı değiştirebilseydik. Evet arkadaşlar şimdi de bakalım şuralara bir. Bunlar ne? Oyuna yeni başlayalım direkt. Kambur olmuş çocuk. Çok oyun oynuyor. Çocuk Süpermen olduğu için. Millet yorum atıyor bize. Beğenin azıcık. Hadi biraz daha beğenin. O ne? Ana biz interneti açık unutmuşuz. Hiç oyun internetli galiba. Hmm. Şu level dörde bir geçseydik arkadaşlar. Çok kötü ya. Atıyorum.
O güzel para. Ama bak benim alacağım şey bunlar çok pahalı abi, bu ne? Ben monitör almam lazım. Monitör de pahalı. Kulaklık mı alsam? Kulaklık alayım. Oo, güzel, sevdim. Bunu upgrade edelim. Bir daha upgrade edelim. Tamam. Yavaş yavaş düzeliyoruz arkadaşlar. Ne demişler? Oh my god, you are the worst starman I've ever seen. Disappoint. Ne oynuyoruz biz acaba? Dalalım. Evet arkadaşlar, şu anlık güzel gidiyoruz bence. Siz de bu videoyu severseniz devamını getireceğim tabii ki de, unutmayın. Beni güzel para verdi ha. Ana üç kişi abone mi olacak? Güzel güzel güzel. Artık şu iğrenç şeyden kurtulalım. Neyse. Oh be. Yemin ederim bir güzelleştik şöyle ha. Bu kaç o o on beş bin lira mı? Lan ne on beş bin lirası? Fiyatlar uçmuş ha. Tabii ekonomi böyle olursa. Benim acilen level ya da bir şey olması lazım. Canlı açtık ya. Taksi. Vallahi hep en üsttekileri. üç bin lira mı alayım kanka? Şey almayı düşünüyorum, on beş binlik mi alsam, param biriktir. Şuna baksana.
Şöyle dursun ya. Oo, böyle daha çok para kazanıyormuşuz. Ben daha yeni öğreniyorum. Şuna bak. Ben kolay kazanırım abi o zaman. Basarak yapabiliyormuşuz. Arkadaşlar siz de bu videoyu beğenirseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi ya. Abi ben otuz bin yapacağım ya. Ben emülatörü almak istiyorum. Çok kötü bir emülatörümüz yok mu? Arkadaşlar sizlerle emülatörü, emülatörü alalım. Sonra videoyu kapatalım. Bunun ikinci bölümü de gelecek, merak etmeyin. Evet. Paramız oldu. Artık güzel bir emülatör, monitör işte yani emülatörü. Ne zamandır emülatör mü diyormuş. Sonunda güzel bir şeyimiz oldu. Hadi arkadaşlar, sizi seviyorum. Bye bye. Görüşürüz. Upgrade edelim şunu. Bye bye. Görüşürüz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.